Borsa, hazır yeri gelmişken söyleyeyim size. Borsa bir şirkete ortak olmak gibi, karşıdan böyle baktığımızda bir şirkete ortak olmak gibi. Evet, o şirket helal bir mal alıp satıyor ise, helal bir mal alıp satıyor ise ve faize bulaşmadan bu ticareti yapıyorsa, parasını bankadan krediyle kullanmıyorsa, repoya yatırmıyorsa, falan yapmıyorsa, filan yapmıyorsa, yani İslam hukukuna göre helal alışverişi helal olarak yapıyorsa, hukuki olarak yapıyorsa, bu adamın ticaretine ortak olunur, caizdir. Hisse senedi alınca bu adamın şirketine ortak olmuş oluyorsun. Buraya kadar her şey normal gözüküyor. Anormal olan şu. İslam hukukuna göre şirket hukukuna uyacak olan bir kaideler var. Şimdi bu detaya girmeyeceğim. Bu fıkıh dersi değil. Onu araştırın artık. Ben başlıklarını söyleyeyim. Müşareket denilen bir bölüm var. Şirket kurmak, ortaklık. Bugün borsaya bir şirketin ortak olabilmesi için anonim şirketi olması gerekiyor. Anonim. Ve İslam hukukuna göre anonim şirketliği uygun değil. İşlemleri, alışverişi, ortaklık şekli caiz değil. Anonim şirketliği caiz değil. Dolayısıyla borsa da burada duvara tosladı, bu bir. Borsa bugün faiz müessesesinin en çok işlediği bölüm. Manipülasyonlar, şunlar, bunlar, bir sürü iş yapılıyor. Borsadan da uzak durun. Alam gibi varsa paranız gidin ticaret yapın. Mal alın satın. Canlı mal alıp satan adamlarla ortak olun. Canlı mal alıp satan tüccar arkadaşlarınız vardır. İnşaatçı arkadaşım vardır. Bir şey vardır, bir şey vardır. Oralara ortak olun. Bitcoin denilen şey dünyada kanun dışı işlerin parasını korumak için, aktarımının yapılabilmek için kurulmuş bir sistem. İlk böyle kuruldu. Bitcoin ilk defa uyuşturucu ticareti, şu ticareti, bu ticaretinin parasının ele geçmeden, vergiye tabi olmadan, kontrol edilmeden naklolunması için icat edilen bir müessese şekil. Şu anda da o işliyor zaten. Şu anda da öyle çalışıyor. Ama öyle bir yayıldı ki bugün insanlar orada para alıp Bitcoin, işte o kripto para, sahte para alıp satma var. Bu da caiz değil. Külliyen haram. Külliyen haram. Ama dinliyor mu Müslümanlar bunu? Para çok ya, çünkü bir günde acayip paralar yükseliyor, iniyor. Çünkü gayrimeşru dönüyor işin içinde. Bu da yasak.